Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Bear Adventure'deyiz. Ama bunda da şeyleri göstereceğim. Bakın. Çıkartmaları birincisi orada. Piramit. Gördüğünüz gibi. Dur çıkaralım yine. Orada. Gördüğünüz gibi. Yakıncısını gösterelim. Ekran birazcık kötü olabilir. Telefonumu değiştireceğim de. Yani değiştireceğim. Şimdi bakın. İkincisi burada. Hadi gel bakalım. Bu arada abone olanları ben alıyorum. Hadi gidelim. Çok güzel kafam var ya. Bak çok güzel. Çok güzel arabada sallanıyordu. 2 saniye bekleteceğim. Evet geldik. Ben öyle bazen geçince kendi kapanıyor. Arkadaşlar burada ekran birazcık kötü olabilir. Bakın. Burada sonuncusu. Evet. Videomuz bu kadardı. Takip etmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.